Franco Report. Allah'ım ya Rabbim. Ay harekete gel. <laughs> Merhaba, hoş geldiniz. Evet, bugün Troll Franco ile birlikte karşınızdayız arkadaşlar. Şimdi karşıda Natalya falan var. Ormancıları da Moskova baba. Hop, gel bakalım. Ama sen baloncukların altından kesemeyiz ki. Çık, zorlamaya gerek yok. Karşıda Moskova var. Moskova garibim sen buff alana kadar. Ama toplanmanız lazım gençler. Gel abi. Güzel. <laughs> Oğlum Moskova kaçışın yok kankam ya. Sen Moskova'da neden orman gidersin ki? Vallahi billahi belki Franco'ya daha hızlı alırsın ormanı, biliyor musun? Sıkıntı ya. Aha. Öldün mü lan? Ulan bizi de öldürteceksin. Çık la. Çık. <laughs> İyi bari ormancımız ölmedi ama onun ormancıları düştü. Ama ve lakin o Moskova var ya, oyun sonu. Ben de tutamam artık. Çünkü Silvana falan var. Bu maç kesinlikle bir tane parlak zırh gerekiyor. Kardeşim dur, geldim. Gir gir gir. Bir tur daha. Tamam, ikinci turu taklayamam. Güzel. One shot, one kill. Aldım lan. Sonunda aldı buff'ını. Ben biraz açılmayacağım. Pasifimden biraz canımın ve manamın dolmasını bekleyeceğim. Gerçi mana dolu ama. Gerisi gelir zaten pasiften. Dur kanka, o canları bana sal. Güzel. Ben şimdi hemen gideceğim <laughs> Moskova'nın redine. Şimdi bu maç bir tane ilk önce Ayaz alacağım. Ayaz aldıktan sonra hemencik parlak zırh art. Aslında kestim mi onu? Lan bu da almış onu.
Takım arkadaşın katledildi.
Burada. Ne yapıyorsun? Hı. Kancaya soktuk vallahi ağzına kankam, özür dilerim. Bunu bozmasay mıydım? Güzel. Gel, Moskova burada muhtemelen. Ses kasamıyorum ama. Şunu mu alıyor? Şunu almış gitmiş. Gel gel. Sana bunu aldırırım, gel. Gel abi, gel gel gel. Moskova valla kasmaması lazım arkadaşlar. <laughs> Ben ondan daha çok kasmışım bu arada. Gel. Güzel. Abi Franco oynuyorum ya. Bayılıyorum Franco oynamaya açıkçası. Gel, Lloyd burada.
<laughs> Şaka gibi ya. Çocuk şey yapamadı. <clears throat> Tamam, tanklamaya gerek yok. Girmeyecekmiş kardeşimiz. Of, bu çocuk abiyle geldiğimiz zaman buff'larını almış oluyor. Gel abi, gel benimle. Benim o koca göbüşüm buradan sığmaz ki. Gel abi. <clears throat> Allah. Ölmeyeyim la. Ulan ava giderken avlandık ya. Vay karaktersiz. Vay karaktersiz vay. Bir de o da onu kesti. Ah, hiç düşünemedim biliyor musunuz? Benim hatam. Bol bol karaktersizlik yapacağım arkadaşlar. Aha sen de yattın aşağıya. Çocuğun mislemesi duruyor oğlum. Bakalım gelen olur mu? Ulan Moskova insan bir refleks var lan. Bir QW'sunu, Q skillini atarsın, sağa sola kaçarsın. Gençler skillim var, beklemeyin. Bekleyin. Hı. Dur girme kanka.
Kana susamış.
Allah. Kardeşim ya. Lan! Abi Moskova bak ya. Tam böyle Q atacak zamanım oldu, şaka gibi. Ulan Moskova valla sokuyordum kancayı ağzına ya. <laughs> Bak. Kanca tam gidiyordu. <clears throat> Özür dilerim. Tam güzel hesaplamıştım bak, içime oturdu ya. Tüh. Buff'ım var mı? Var. Sen buff alacak mısın şimdi? Hop. Gel bakalım. <laughs>
Kule yıktı.
Ya Moskova oğlum şaka gibisin ya. Lan! Oha! Abi toplamanız lazım. Burada kesin birisi vardır. Kanka buff için yattın aşağıda, bu da bizi yatırdı valla. Bir tane parlak zırh gerekiyor ya. Baksana adam bir tane itemle vurdu ya. Full canımı <laughs> neredeyse. 4K vurmuşsun. Benim canım kaç? 4300. Vay be.
Takımın kaplumbağayı katletti.
<laughs> Oğlum Moskova oyunu dar etti kankam sana. Sen iki tane kill nereden aldın oğlum? Eyvah eyvah. Adam iki tane kill almış valla.
Düşman katledildi.
Genge gerek yok ha ey yavrum ey. Bu da karaktersizlik yaptı. Son saniyede çevirdi kafasını. Güzel. O da oğlum takım canavar ha. Maşallah maşallah.
Takımın bir kule yıktı.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Kuleniz yıkıldı.
Ya risk alırım aslında da. Ben o araya girdiğim zaman çıkamayacağım biliyorum. Gel bakalım. Çok artistlik yaptın sen, gel. <laughs> Gel bakalım. Çok artistlik yaptın çok. Kankam sen de öyle bir yerde durdun ki hani kendini gebertmek istedin. Bak bu da kendini gebertmek istedi.
Arkadaşın katledildi.
Bizimkiler satışta. Olur abi, yeriz. Biraz zorlayalım. Zorlanmak gerekiyor. Çok şey maç olmasın, çerez maç olmasın. Yani Troll Franco yani. Bunda amaç eğlenmek. Allah. Güzel. Baksana abi ya. Şu vurdukları hasara bak ya. Combo vurmaya yatmayalım aşağıya. Natalya gelme sakın, üstesin gerçi de. Güzel. Zaten şeyin de geliyor. Yenilenmem de geliyor. Hiç base atmaya gerek yok. Yenilenmem gelene kadar pasiften de bir nebze olsa can dolar. Ondan dolayı endişelenmeyelim. Gel. Gel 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 gel.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Garibim valla. <laughs> Ya Moskova oyunu sildik sildik. Oğlum bu oyun nereye gitti?
Takımın bir kule yıktı. Kuleniz yıkıldı.
Güzel kankam, ultimi sana saklayacağım. Bundan sonra ben <laughs> Moskova fokuslayacaktım ama bundan sonra sen.
Olabileceğimi size
Sen az da olsa en çok hasar vuran sensin yani takımda.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Kaçtı.
Kuleniz saldırı altında.
Kaçtı. Şu üst kuleyi tutsanız mı ya? Natalya bak yol etti. Çok da kasılıyor bu arada. Öyle farmı da çok kötü değil. Clint'i de farmı çok kötü değil. Güzel, kuleyi alamadım en azından.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Diyecek ki ya dedi. Ya!
Geri çekil.
Nereden görüyorsunuz beni ya? Falan der şimdi. <clears throat> Natalya değişti biliyorsun arkadaşlar. Tutsaydın çok güzel olacaktı ya. Tüh. <clears throat> Ya orada bir tur daha etti, ben sana görüş veriyorum. Kankam buraya saldıracaksın oğlum, bana değil. Ben sana görüş veriyorum bak. Şu tutalım mı? Belki Moskova şurada bir yerden geliyordur. <laughs> 2-3 saniye de olsa zaman kaybettirelim çocuğa. Kardeşim geliyor ne? Ya. Onu kesmen lazım. Onu kesmen lazım.
Çok vuruyorlar ya. Ulan ki bilseydim Moskova bu kadar kötü olacağını, Crit'in bu kadar kötü olacağını. Vallahi Ayaz'a başlamazdım. <laughs> Çok da speed atıyor vallahi, zor. Bizimkiler de hiç ağızları açık havaya bakıyorlar vallahi. Kaybedeceğiz bu gidişle.
Olabileceğimi size göstereceğim.
Bu maç var ya, tek ben değil bütün takımın parlak zırh alması lazım. Silvan'ı kimse küçümsememeli. Aynı zamanda Loe'yi. Oyunun en bozuk hasarlarına sahip karakterlerden bir tanesi bu.
Seri katil. Takım arkadaşın katledildi.
Ulan.
Seri katil.
Güzel. Tamam, şimdi bir nebze de olsa fight'ta ayakta kalabileceğim. Şuradan birisi geçti yanlış görmediysem.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
<laughs> Ya Moskov ya. Ulan şey yaptın herhalde, dedin ki ya çekemez ya. Yo yo çekemez çekemez dedim. Elim fiskiye değmedi biliyor musunuz? Fiskiye basmış şöyle kaldırdım yukarıya da. Hı hı. Güzel. Ha, şuraya doğru gitsen Natalya seni kesmek için kayacak. Gençler.
Çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Ultim yok. 10 saniye ultime var.
Takımın bir kule yıktı.
Şurada bir yerde Moskova bir şey alıyor musun acaba? Ver kankam onu. Aa!
Size bir ders vermenin
Gelmedi lan, çekmiş demek ki. Genge gerek yok koçum benim. Hı hı.
Tam isabet.
Lan vurmaya başlamış bu arada. Bizimkiler şey yapıyor ama ciddiye almıyorlar gibime geldi açıkçası. Onu ben alsam mı acaba?
Size bir
<laughs> Bekleme süresi lazım. Kasmak da istemiyorum bekleme süresi. Bakayım burada mısın? Gel. İşsiz gibi bekledim mi lan orada? <laughs> Şimdi Derya Mepek. Mepek. Franco Report. Allah'ım ya Rabbim. Ay harekete gel. <laughs> Baba oynadı. Baba oynadı abi. Allah, bizim takımın yediği hasara bak.
Yıkıldı.
Oynadı oynadı.
Kayacaksın. Lan insan düz kayar mı lan? Ya Natalya bak, tamam kardeşim oyun senin olsun ya, al. Hı.
Üst kuleniz saldırı altında.
Ben niye geldim ya? Ben gelsem ne yapacağım? Sonra bir tur ittir kankam. Natalya bir gelecek şimdi hepsini toplayacak bak. Orada bez atarsan öleceğim bak. İyi bak. Gençler şu lorda saldıralım. Kardeşim dur lan. Dur lan. Atlama üstüme. Üstüme atlasalar keserler bu arada. Ulan diyor salağa yatıyordum dedin ki gelir misin diye.
Ne kadar çekici olabileceğim.
Kes bunu kes. Kardeşim bak. Bak beni gör lan. Ulan beni gör lan.
Düşman katledildi.
Ya hep free free ölüyorum şaka gibi ya. Ölüşümün hepsi de bundan dolayı zaten.
Katledildi.
Al Lord'u bitir ya. Diğer maça geçelim. <clears throat> Badank ne kasmış lan böyle. Gençler şu Lord'a girin. Natalya var ya, bence çalacak o Lord'u. İkisini de kesecek. Çocuğun farmı azımsanmayacak bir şekilde. Kötü değil açıkçası da iyi bari.
Lord'u katletti.
Farmı var yani çocuğun. O kadar speed attı baksan 9K. Kusun 14 kili var. Çocuğun hemen hemen aynı geliyor. 708 gold eksik. Ben de parlak zırh almadım mı? Ya da doğa rüzgarı falan almadım mı?
Düşman 2'de 2 attı. Seri katil. 2'de 2.
<laughs> Ya bu Allah'ım ya Rabbim şaka gibi ya. <laughs> Moskova 2 oldu lan bu. Bak çok vuruyor lan bu da üçkağıtçı. Kardeşim.
Katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Ben araya girersem ölürüm ya. Gel. Çektim kes. Güzel. Onu da kesersiniz artık kardeşim. Dur lan. Bitti ya. Vur kuleye oğlum ya. Neredesiniz ya?
Takımın bir kule yıktı.
Ölümsüzlük alacağım ya. Çok fokus yiyorum. Kankam öleceğim dur. Oha bu hasar ne oğlum? Full hasar kasmış bu arada. Roy onu kombi tutsa tek yer bu. <laughs> Araya bir ayakkabı da almamış zaten. Tek yer yani. Öldün mü lan? Kaç? Kaçtı. Güzel. Oo kesti bir de üstüne. Tam izleyemedim dedim. Herhalde kaçar ya da ölür diye hiç şey yapmadım. <laughs> Ümidimi kesmiştim açıkçası. Kankam koş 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 koş.
Bir Franco troll maçını ilk defa bu kadar eğlendim hatırlamıyorum ya. Ya minyon yeni mi çıktın abicim?
Takım arkadaşın katledildi.
Vur kuleye ya vur.
2'de 2. Buraya kadar. 2'de 2 at.
One shot, one kill. Nerede lan diğer şeyler? Elemanlar. Neyse. Güzel maç olduğunu düşünüyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. O zaman eğlendiyseniz hemen diğer maça geçelim.